Peki Bosna Hersek'teki işiniz?
Evet, üzücü bir hikayedir. Bosna Savaşı tüm gücüyle devam ediyor. Orada Boşnaklar katlediliyor. Savaşın son aşamalarına gelinmiş ki ben onun Türkiye tarafında da bulundum. Bosna Sağlık Bakanlarıyla tanıştım. Türkiye'nin oraya görünen ve görünmeyen destek taraflarını biliyorum. Dünya Sağlık Örgütü'nde bu Dayton Anlaşması olacak. Holbrook çalışıyor. Orada bizim bir insani yardım ekibimiz var. Fakat üst düzey birisinin gitmesi gerekiyor Bosna'ya. Bunun da savaş sonrası sağlık hizmet sistemiyle ilgili bir takım çalışmalar yapılması gerekiyor. İşte Doktor Azval ofiste ilan etti. Kimse gitmek istemiyor. Tabii o direktör seviyesinde birisi gitsin istiyor. İşte kimisi ben hastayım diyor, kimisi şöyle diyor, kimse o savaş koşulları altında Bosna'ya gitmek istemiyor. Ben Doktor Azval'a gittim, dedim ben gitmek istiyorum Bosna'ya dedim. Serdar senin gitmen uygun olmaz dedi. Sen Türksün, Müslümansın. Hani Sırplar zaten Boşnaklara Türk diye saldırıyor, Müslüman diye saldırıyor. Sen de ne Türklüğünü ne Müslümanlığını <laughs> şey yapmazsın, saklamazsın. Çünkü benim odamda böyle büyük bir Allah yazısı, yanında Mustafa Kemal Atatürk'ün bir fotoğrafı, yanında da Türk bayrağı vardır benim odamda. Sen dedi hani bunları Beşiktaş'ın daha küçük bir bayrağı köşede Kabataş erkek sesiyle beraber her zaman bu beşli vardır yani.
Beşiktaş? Tamam.
Uygun olmaz dedim efendim, ben oraya Türk kimliğimle gitmeyeceğim. Ben oraya Birleşmiş Milletler'in görevlisi mavi pasaportumla gideceğim. Israr ettim ve istemeyerek de olsa kabul etti. İşte ben önce Münih'e, Münih'ten Zagreb'e, Zagreb'den bir NATO askeri uçağıyla Split havaalanına gittim. Kıştı. Oradan Birleşmiş Milletler araçları beni aldılar ve biz İgman Dağı diye bir dağ vardır. O Sarajevo Ovası'na inen bir dağdır. O dağ Sırpların kontrolünde. Korkunç karlı ve zor bir yolculuk yaptık. Yolda birkaç defa Sırplar tarafından durdurulduk. İşte Birleşmiş Milletler zaten UN yazıyor beyaz aracın üzerinde. O şekilde Sarajevo'ya geldik. Sarajevo'ya geldiğimde gerçekten boğazım tıkandı. Şehir yerle bir olmuş. Bütün binalar, işte bombalar parçalanmış. Yani insanlar çok az sokakta. Neyse bir otele yerleştik. O otelde saldırıdan payını almış bir otel ama üstüne Birleşmiş Milletler bayrağı çekilmiş. Sadece Birleşmiş Milletler'den gelenler kalabiliyor. Onun için oraya saldırmıyorlar. İşte orada kaldım. Ondan sonra ertesi gün görüşmelere başladık. Bosna Hersek'teki Dünya Sağlık Örgütü temsilcisi Nezahat Ruzdiç ile çok yakın temasımız oldu. Ve ben orada Boşnaklarla ayrıca görüşmeler yaptım. Bakan yardımcısı Bekiroviç ile görüştüm. O Müslüman. Bakan Lubic, Hırvat Bakan Lubic benim gelmemden hiç memnun olmadı. Ben Neza Ruzdiç ile görüştüm, işte Bekiroviç ile görüştüm. Bakan yardımcısı Müslüman Boşnak ve Bosna Hersek'in çok önemli bir halk sağlığı profesörü Profesör Smajkic ile görüştüm. Onun evinde toplantılar yaptık ve o sıradaki en acil sorun bir ilaç konvoyunun gelmesiydi. Sırplar buna izin vermiyordu. Sırplar da Sarajevo'nun dışında yüksek tepelerde Pale diye bir kasabada konuşlanmışlardı. Ben Pale'ye gitmeye karar verdim. Aman dediler, ne yapıyorsunuz? Pale'ye gidiyorsunuz Sırpların içine.
Can güvenliğinden korkmadınız mı?
Dedim. Ve ben de tabii çekinirim. Korku duygusu bende yoktur. Rabbime şükürler olsun ama risk algısı vardır. Bu bir risk. Tabii o riski minimize etmek için ben Sarajevo'dan ayrılmadan önce televizyonlara demeç verdim. İşte gidiyorum, görüşeceğim filan diye. Şimdi bir Birleşmiş Milletler çalışanına saldırmak çok da kolay bir şey olmayacak. Yani o zaman hakikaten Sırpların üzerine gidilir. Ben o riski göze aldım. Yanıma bir Belçikalı, bir Finlandiyalı, bir de İspanyol aldık. Bir zırhlı bir araca bindik ve Pale'ye gittik. Pale'de bizi oradaki Sağlık Bakanı olduğunu söyleyen kişi karşıladı. Adamcağızın ne olduğunu, geçmişte ne yaptığını, insanları nasıl öldürdüğünü bilmeseniz bayılırsınız. Dünya tatlısı, yakışıklı, bebek yüzlü bir adam. Neyse biz içeri geçtik, görüşmelerimizi yaptık ve onlara Birleşmiş Milletler nezdinde görünürlük sağlamak onlar için çok önemli. Ben dedim ki çıkınca dedim ben açıklamalarda bulunurum. İşte sizinle görüştüğümüzü falan filan. Ancak dedim sizden bir buna karşılık isteğim var. İlaç konvoyunun geçmesine izin vereceksiniz. Kitapta anlatıyorum detaylarını. Burada çok girmeyeyim. Biz anlaştık. İşte basın dışarıda bizi bekliyor filan. Şey dedi ki bakan döndü. Nerelisiniz dedi. Şey dedi ki Xavier işte ben Belçikalıyım, şöyleyim böyleyim filan. Öbürüne döndü. İşte ben Finlandiyalıyım. O dedi ben dedi Finlandiya'yı çok severim şöyle olur. Öbürüne döndü. İşte ben İspanyolum. Neredensin? Andalusia'danım. Aa işte ben geldim de şöyle. Bana döndü. Siz de nerelisiniz dedi.
Dünya insanıyım deseydiniz.
Ben Türk'üm dedim. Adam yüzünün ifadesi değişti. Ve Sırpça bağırmaya çağırmaya başladı ama masaya elini vuruyor bilmem ne yapıyor böyle bağırıp çağırıyor. Ben hiç tepki vermeden hani poker face Böyle duruyorum. Şimdi düşünüyorum ne yapabilir? Hani öldürme yoluna gidebilir, beni tutma yoluna gidebilir ama ben demecimi vermişim. Benim burada olduğumu bütün dünya biliyor. Hatta benim öldürülme durumumda Bosna'nın eli çok güçlenir. Yani o zaman Pali'ye falan doğrudan NATO, Birleşmiş Milletler müdahale edecek. Dedim hani ölürsek de boşuna ölmeyeceğiz. Evet söyleyeyim. Ama dedim bu dedim cesaret edemez böyle bir şeye. Onun için Serdar senin gayet sakin durman lazım ama elim ayağım buz gibi oldu. Doğuş kan çekildi elimden ayağımdan, heyecandan bir adrenalin tepede. Hem büyük bir heyecan hem de çok zevk alıyorum o andan.
Ah hocam.
Adam odadan çıktı. Ondan sonra ha dedim şimdi bu dışarıda görüşmeler yapıyor. Ne yapacağına karar verecek. Sonra geldi. Buyurun dedi. Biz dışarı çıktık. Ben basın açıklamasını yaptım. Ya bu arada içeride bu herif bağırıp çağırırken İspanyol ayağıma vuruyor aşağıdan. Gidelim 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 diyor. Dur lan dedim. <laughs> Salatalık.
Buraya kadar geldik.
<laughs> Ben buraya kadar gelmişim.
Buraya kadar yüzdük yüzdük.
Ondan sonra biz aracımıza bindik. İspanyol diyor ki şimdi arkamızdan bomba atacaklar, şimdi bizi füzeyle vuracaklar dedim. Ya kardeşim bu kadar korkma, çok çok ölürsün ya, Allah Allah. Geldim seni dedim bizim cennete alırız dedim. Filan İspanyol bana benden böyle şakalar yapma diyor. <laughs> Sarajevo'ya döndük. Buradaki benim taktiklerim ve cesaretim Doktor Azbal'ın çok önemli bir karar almasına yol açtı.
Evet, sizin Dünya Sağlık Örgütü'ndeki pozisyonunuz yükseldi.